Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde Datsu TR 550 motorlu tırpanın tamirini yapacağız. Şikayeti ise motorlu tırpan çalışmıyor. Sorduğumda bu sene hiç kullandın mı dedim. Hayır, kullanmamış, çalıştıramamış. Bu Datsu TR 55'lerde kronik karbüratör takozu erimesi var. Arızalardan biri o. En çok arıza yapandan birini şimdi buradan söyleyeyim. Bakalım o karbüratör takozu erimesine rast geleceğiz mi? Bakalım. Hacı da arkadan bekliyor. Tabi dinliyordur. Bakın. Tam da hiç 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 yanılmamışım. Tam da kronik karbüratör takoz erimesine rast geldik. Kronik sorunu yüksek ısılarda karbüratör takozu erimesiyle beraber parça arasında boşluk oluşuyor, vida arasında. Böylelikle vida da gevşiyor, hava alıyor, motor çalışmıyor, zorlamıyor ya da zor çalışıyor ya da motor çalışırken rolantiye gazı saldığınız zaman kafa dönmeye başlıyor. O gibi belirtileri oluyor. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Önce karbüratörü sökelim. Evet, gördüğünüz gibi takoz sallanıyor. Bu takozu sökelim. Bakalım arkadaki conta ne olmuş, ne durumda. Ona da bakalım. Takoz nasıl durumda, işe yarar mı? Evet, gördüğünüz gibi kronik karbüratör takozu arızası. Karbüratör takozu erimiş, bakın plastik ne hale gelmiş. Dede bu kadar çalıştıysa hay maşallah, bozuk motorla nasıl bu kadar idare ettin hacı? Takoz bayağı da erimiş, bakın üst tarafı daha da erimiş, üst tarafı değil, üst tarafı erimiş işte. Bir de neydi, pistondan karbüratör hareket verme deliği bile tıkanmış ki hacı çoktan beri buraya getirmesi lazımdı. Ama bu halde nasıl çalıştıysa maşallah diyelim hep beraber.
Karbüratör takozunu değiştireceğiz. Yüksek ısıya dayanıklı olması gerekiyor. Maalesef ki Türkiye'ye gelen birçok yedek parça ya da birçok ürün kalite olarak, sınıf olarak geride oluyor. İhracat, ithalattaki ürünlerin bazı yani düşük kalitedeki ürünlerin yasaklanmasını tavsiye ederim.
Komple bir şanzıman komple daha. Altı üstü. Tabuğun içindeki keçeler de değişti. Şanzımanda sıkıntı yok, altına sıkıntı. Daha da dedi ki bunu deseydi o zaman bundan yağ akıyor değişecek diye.
Onu bilmiyorum.
Hocam dedi onu demediler ki bize. Bize denileni söyledi.
Bunu şey dedi, kişi dedi ki ben bunu babacığım Husi'ye değiştirdim, getirdim dedi. Antonio'nun halasının oğlu konuştu. Konuştu da orada sen bunu dememiş bu. Daha burada.
İşte deme, ha onu demedi bize.
Daha bak. Daha böyle ya. Buradan mı geldi ya? Ben bunu anlamadım. Daha bak, daha biraz da söyleyeyim. Buradan mı geliyor? Bunun içinden mi? Yapma biliyor. Bu adam biliyorsa bunu
Benzin pompasını gördüğünüz gibi normal bir pompalama yapıyor. Herhangi bir tıkanıklık görünmüyor.
parasını aldım ya katma.
Alo.
Ben yağ katmasını istemiyorum. Ben bunu kaynatmadan yıkayacağım dedim. Ya yok buradayım. Yaptık biz de bilmiyorum. Öyle bir şey var da neresi ne yaptığını biz de bilmiyoruz.
Karbüratör titreşimden dolayı alüminyumu bile eritmiş, plastik alüminyumu. Karbüratörün izleri çıkmış burada. Karbüratör takozunun işte, karbüratörün değil.
Daha buradan sıkışıklık var daha. Daha sıkışıklık var. Bunlar da buradan mı geliyor? Buradan mı çıkıyor? Ben anlamadım. Döktüm diyor.
Allah Allah.
Onlar diyor döktüm yani.
Bir bak şöyle gönder ben
Şu vidayı hiç açmamışlar, az saklamıyor. Az vidayı katmışlar, az şey boşta.
Abi buna bak abi, nesi varmış oğlum.
Ya ben anlamam ki ne sizin.
Ne yapıyor? Niye başkasına?
Muhammed ses yapmasın ki. Çok ses olursa söyle. Başka bugün olmaz gibi. Oğlum çalışıyorum ya. Şey de baksana.
Bugün olmaz ya adam.
Evet, şimdi karbüratör takozu montajını yapalım. Hacımız bayağı da çalışmış bundan. Genelde hiç çalışmaması lazımdı. Belki de az bir güç yetse yeter diye düşünmüştür.
Ben yanındaydım. Baktım buradan
Bayağı idare etmiş. Geçen yıl bırakmış galiba. Bu sene kullanmadım demişti. Gördüğünüz gibi plastiklere bakın ne nasıl da erimiş.
Burada silindir tarafında delik aşağıya geliyor. O deliği daha önce demiştim. Pistonun hareketinden aldığı aşağı yukarı hareketinden aldığı basınçlı havayı aynen karbüratörü uyguluyor. Karbüratöre pompalama görevi yaptırıyor. Benzini silindire pompalattırıyor. Gazana kadar basarsanız o kadar hızlı hareket ediyor. Piston gibi.
Bunu değiştirse de bundan sonra kaza basarak
Bu takozları aşırı sıkarsanız kırma yapabiliyor. Buralardan çatlıyor. Az sıkarsanız da gevşeme yapıyor. Şu anahtarla bu şekilde sıktığınız yeterlidir. Eğer takozlar eriyorsa kalitesiz demektir. İşte burada karbüratör deliği var. Pistondan hareket karbüratöre geliyor. Karbüratördeki pompalamayla motor çalışıyor. Motor başka birinde olsaydı bu halde hiç çalışmazdı ama bizim hacı nasıl çalıştırdıysa maşallah.
Mustafa'nın naylon sandıkları.
O yağlama yaptı ya. Onu ben çıkardım.
Senin mi? Bu tamam mı?
Yağ var mı?
Böyle akşam diyor. Al bakalım. Normal bir yere
Güzel mi?
Şimdi motoru çalıştırmaya deneyeceğiz. İsmeyi kaldırıyoruz. Bakalım ne çalışıyor motoru. Burada ayarında tamamen sıkmışlar ayarını. Önce bir deneyelim. Düğme de açık. Biraz açacağız şimdi.
Adam bir şey söylemiyor. Adam bak boğulmuş patlatıyor adam. Ben 13 senedir bu patlatıyor. Koştum ki ezenle koştum, onları koştum. Koşamadım falan onları da söyledim. Dedim ben de onlar da bir şey. Böyle öğrenirsin işte abi. Gösterdim fiyatını, önceki tavanlar şeysi burada gösterdim. Adama söyledim, ben o böyle konuştum dedim. Muammer Muammer Muammer. Buna söyledim, o arayacak seni. Sen de
Başka arıza daha var. Sökeyim ben. Filtreden yağ geliyor. İkinci arıza egzoz tıkalı olabilir. Bizim de dayanıklı çıktı. Bu şekilde nasıl çalıştıysa bir türlü anlam veremedim ama maşallah epey sabır varmış. Başkaları olsa motoru parçalardı. Kapağı da çıktı kendiliğinden. Genel bakımlara göndermiyorlar sahipleri, anca yolda kalınca bakım tamir yaptırıyorlar. Bakım falan nedir bu köyler civarı pek bilmez. Bakıma getirenlerin sayısı çok azdır. Yani %5 var diyelim. Belki de %2 var da olabilir. 5 de olmayabilir.
Evet. Gelin bakalım, piston bile yanmış, ne halde olduğunu görüyorsunuz. Egzoz iyice tıkanmış. Bakın. İşte sadece mini bir delikten motor çalışmaya çalışıyor. Biz egzozu temizleyeceğiz. Acı bu kadar idare ettiyse egzoz temizlenmiş halde aylarca daha idare edebilir bence.
Ben
Oğlum sen niye para para versen daha mı fazla? Manyak herif.
Egzoz temizlemek için daha önce pistonu aşağı, artık aşağı değil yukarı çıkartın, daha iyi olacaktır. Tozlar içeri girmeyecektir.
O zaman sen İyi, aferin. Neyse. Tamam, neden söyler yarın önce bakalım.
Daha akşam o kadar
Hacı nasıl çalışmış anlam veremedim. Çalışıyor. Çekmez falan olursa bakayım piston yanmış mı? Piston yanmamış. Sadece egzoz tıkanmış. Bu şekilde idare eder. Ama çoktan tamire getirmesi lazımdı. Bu şekilde ne kadar çalışıyor. Hem egzoz tıkanmış. Karbüratör takozu erimiş. Nasıl çalıştırdıysa ben bile çalıştıramayacağım diyecek şekilde yani çalışamadım bu şekilde. Hem güç yok hem bir şey yok. Bir günlük tarla bir ayda biter bu şekilde. Hacı günde bir metre bitirdi galiba.
Muammer.
Efendim,
Şu büyük paspasın debriyaj tellerinden kaç lira lan? Biliyor musun?
Şimdi şimdi
Paspasın debriyaj telleri. He?
bugün devlet teli koptu, yedek vardı taktık gitti bu.
He? Yedek olması iyi ya, yedek.
Hı.
Bugün Hamza dönemi birden debriyaj teli koptu. Bak yedeğe kaldı.
Ya olmasın olacaktı.
Olmaz olmaz ya. Ya alır debriyaj takacak. Bizimkiler de önde mi?
Yeni yani. Neyse uğraşmaktan değil mi?
Bunlar
Şimdi kaç lira bunlar ya?
90.
Hayır. Bir direktör parası.
Biz 8. ayda aldık. Hiç değişmemiş. Geçen bir hafta olmadı işte değiştirmeye kırılması. Debriyaj teli.
Hı hı. Adem rahat etti ya.
He?
Adem rahat etti.
Niye?
Oğlanı da sana kurtar.
Başka biri mi geldi?
Evet.
Başka biri gelmedi herhalde, şey yaptı.
Üçüncü arızada buji gördüğünüz gibi bujinin ucuna ayar yapmak lazım. Neredeyse birbirine değmiştir, belki de tekleme yapar. Düzen çalışma, işte boşluğunu görüyorsunuz. Her istediğiniz gibi kafanıza göre buji takamıyorsunuz bu köylerde. Her sene sezon bitiminde ya da sezonun başlangıcında motorlara bakım yaptırmaları gerekiyor. Bu motora mesela en son kullanıldıktan bir ay öncesine kadar bozukmuş galiba. Bu şekilde kullanmışlar. Oysa ki tamirhane kendilerine yakın, getirip komple baktırırlar ya da arızalı yerini tamir ettirirler. Sadece çalışmıyor diye getirdi. Gördüğünüz gibi genel bakım yapılması gerekiyormuş. O şekil çıktı.
Tamamdır şimdi. Bujiye de ayar yapıp arızayı gidermiş olduk. Gördüğünüz gibi nasıl arızalar olduğunu, ne gibi arızayı bulmak için neler yaptığımı beraberce izledik. Bazı birçok arızanın birçok sebebi olduğunu da gördük. İlk önce karbüratör takozunun kronik arızasını tespit ettik. Sonra karbüratörden benzin gelince egzozun tıkalı olduğunu fark ettik, temizledik. Sonra da motor stop ettikten sonra çalışmıyordu. Ya da arada dalgalı çalışıyordu. Bu da bujinin bozuk olduğunu ya da ayarının bozuk olduğunu tespit ettik. Onu da tamir ettik. Sadece karbüratör takozu, karbüratör contasını değiştirerek motoru çalışır hale getirdik.
Oldu mu şimdi?
Aha değiştiriyorum.
İyi ya, de yapılsın. Bu sene idare etsin.
Evet, evet.
Eğer bunu fazla devre çıkaracağım diye bu ayarını aşırı derece kısarsanız, yani sağa doğru çevirerek kısarsanız, aşırı derece bunu devre aşırıya götürürseniz pistonu kilitler. Bunun belli bir devir ayarı var. Onu aşırıya kaçmayınız.
Refik var değil mi Refik?
Bu da aklınızda bulunsun diyorum. Ben elimden geldiğince sizleri daha da bilgilendireceğim. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sen ne gülüyorsun lan?